Hop pat abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yeşili falan öldürebilirsek muhteşem olur. Hop şunu bir alayım, tamam. Bunu da alayım, hop tamam. Hop pat abi, muhteşem abi, muhteşem abi, muhteşem abi, muhteşem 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 muhteşem. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slither.io'nun 3. bölümdeyiz. Bugün tabii ki de Slither.io oynayacağız. Siz gerçekten çok beğendiniz bu Slither.io'yu. Epey kişileri de epey de like geldi. 12 like falan geldi. 78 izleme falan. Çok iyiydi yani. Bir videoyu yani yarın atacağım, zaten çok geç çekiyorum, montaj falan uzun sürüyor. Yani 19 Nisan'da bu video atılacak, saat 4'te 5'te falan olabilir, belki 6'da olabilir. Bilmiyorum, şimdi hemen Play Online diyelim. Gerçekten çok beğendiniz, ben de çekeyim dedim. Bir de yorumlar yazarsanız lütfen bu videoyu izleyen herkes yazsın. Benim en çok hangi videomu beğeniyorsunuz, hangisini daha fazla izliyorsunuz, onu yazarsanız çok sevinirim. Çünkü o videoya ağırlık vereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Bak birinci olsak muhteşem olacak. Şu küçükleri yiye yiye büyüyelim. Ondan sonra büyük, bak şuradakini öldürebiliriz belki. Hadi bakalım. Hop ölme, bir lag oldu. Bak şu turuncuyu öldürsek muhteşem olur. Koş koş koş. Hadi bakalım. Şurada bak biraz yaklaşsak ona, bak bir üzerinden gelip hemen pırt yapacağım. Öldürebilirim belki. Aha yine internette sorun oldu. Hop pat abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunlar ye ye ye. Abi abi abi. Tamam şunlar benim, sıkıntı değil. Tamam şu da öldü. Şunu da yiyelim. Çok çok iyi gidiyoruz. Hop. Hadi be hadi be hadi be hadi be hadi be. Hop şunları alayım. Bak şuradakini öldürebilir miyiz? Aha o abi tam değiyor daha şeye şimdilik. Bak şuradakini öldüreyim bari. Hoppa. Tamam çok iyi. Bunu öldürdük. Bak küçükten küçük küçük ye ye birinci olmaya başladı bakalım. Birinci olsa gerçekten muhteşem olur. Hadi bakalım şuradan gidip şunu yiyelim. Bak şu abi bekle bekle bekle. Hop. Of. Hayır hayır hayır. Abi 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 az daha köldüm, az daha köldüm gerçekten. Çok sinir olur şu kopan parçacıklarımı yiyeyim hemen. Bak şuradaki griyi öldüreceğim. Hadi bakayım şunlar beni öldürmesin. Bak şu griyi öldürsek muhteşem olacak. Ya da adını hangi rengini unuttum aha. Tamam oradan kaçtı adam. Hayır hayır hayır, tamam tamam tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şöyle bir dolaşalım. Az daha ki yiyiliyorduk. Hop abi şu küçük de bir peşimi bıraksa bir. Şimdi bak şuradakinin zaten küçükler bir kaybolmadığı için hemen saldırıyor. Hop yavaş gelin. Hop buradan böyle. Şimdi bak şuradakini öldürebilir miyiz acaba? Hop. Hayır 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 abi ya bak oradan dolaşıp hız tuşu işe yaramadı diyorsan iki kere basamadım yoksa çok iyi olur ama bak birinci olsa gerçekten muhteşem olacak. Hadi bakalım.
Oo bak şuradaki Tu'yu kırmızıyı öldüreceğim. Kafama koydum, şuradaki kırmızıyı öldüreceğim. Bu ne? Birinciler falan çok iyi. 16.000 puan ne ya? Zaten benim rekorum 6.000 mi ne? 6.000 mi? 8.000 mi ne? Bak abi şuraya geçsem, şu tarafa geçsem muhteşem olur ya. Şu kırmızıyı bir öldürebilirsek şunları yiyeyim. Şunları da, şunları da, şunları da. Hop şimdi kırmızı gel, kırmızı gel, kırmızı biraz yanına yaklaşayım. Bir yanına yaklaştım, bit bit yapacağım. Ölecek. Aa, kaçma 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 kaçma. Yukarı geliyor. Oha bu gerçekten çok iyi bu. Dolayım mı boşuna yapmış ki adam 8. Hadi. Abi şu moru öldürmem gerek ya, hadi. Abi sinir oldum şu anda, bak şu gri. Aa tamam tamam tamam, bekle bekle bekle. Bak biraz kafasının oraya gelsek kesin alırız ya. Süper Croc. Hop. Pat. Abi muhteşem, abi muhteşem, abi muhteşem, abi muhteşem, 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 muhteşem. Alırım alırım alırım, yerim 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 yerim. Hayır hayır hayır. Abi bildiğin orada çok ani bir hareket yapmasaydık kesin alıyorduk. Ama onu gerçekten muhteşem aldım be. Bak biraz defansif oynayabilsek eğer, orada defansif oynayabilsek muhteşem olurdu. Hadi bakalım, bak şu mor yemeğe kaçacağım ama orada kırmızı gerçekten muhteşem bir şekildeydim. Dön. Aha geride yeğildi şurada. Şunu alayım. Abi abi şunu şunu ye, şunu ye, şunu ye, şunu ye, şunu ye, şunu ye. Hop buradan bir fake at, tamam. Bunu ye, ondan sonra buradan böyle ye. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bunu da alalım. Az dahaki değiyordu. Oradaki yolu kapatabilsek hiç kimse geçemez. Hayır. Yes yes yes, tamam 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 tamam. Şunları ye ye, şunları ye, şunları şöyle şöyle ye. Bunları ye, çok iyi çok iyi çok iyi, şunları ye şöyle. Böyle tamam, şuradakilerini de yiyelim. Gerçekten çok uzadık şimdi, uzadık. Ha konuşamadım şimdi, bak şu yeşili falan öldürebilirsek muhteşem olur. Hop şunu bir alayım, tamam. Küçükler de iyidir. Bunu da alayım, hop tamam, muhteşem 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 muhteşem, gerçekten çok iyi gidiyoruz. Şunu da alayım, tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şu küçüklerden korkuyorum. Beni öldürür falan. Şimdi kolay, teşekkürler. Şimdi şuradan şunu Aha öldük. Gitti. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Abi bildiğin geldik.
Videonun sonuna geleyim. Video beğenseniz beğenmeyi, beğenmeyeseniz de beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.